Allah, şöyle bir yanınıza, arkanıza baksanıza ne kadar güzel. Oh. Çok güzel. Bana eşlik edin, olur mu? Hazır mıyız? Ama önce piyanoda Serkan için bir alkış alabilir miyim lütfen? Her şey burada bitti.
Toparlan gidiyorsun.
Zamana bırakmadım, tehlike arz ediyorsun. Suçüstü tövbeler, kalbe ağır darbeler. İlahi sevgilim, sen kimi kandırıyorsun? Yalnızlık bu ilişki, bu ne yaman çelişki ki senden sakınmadım. Hep gözü karaydı. Bir tatlı tesadüf ki şimdi acı tecrübe. Oldum ben de yanıldım, sen hep biraz yalandın. Sıfır tolerans, hadi git durma. Yüreğim soğudu, yakamam bir daha. Kısası kısası aşk kalır verdiğinin acısı
kalır son sözü söyleyenin.
Sıfır
Tolerans, hadi git durma. Yüreğim soğudu, yakamam bir daha. Kısası kısası aşk kalır verdiğinin
acısı kalır son sözü söyleyenin.